Blue Bead ekranlarından herkese selamlar, sevgiler. Adios'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde hatırlarsanız bir tane takım elbiseyle bir adam çiftlikte bize bir şeyler anlatmaya çalıştı. Anlattı ve susmadı. Gerçekten susmadı. Beynimizi mahvetti. Ama daha sonradan videonun sonlarına doğru öğrendim ki X tuşuna basınca diyalogları kısaltıyormuş. Bunu geç öğrendik ama öğrendik. Şimdi o adamı ben gönderdim. Gönderdikten sonra ikinci bölüme başlıyoruz. Bize birkaç görevler görev vermişlerdi. Dört tane görev vardı. Hemen tekrar hatırlayalım. Ee, ne diyordu? Ee, atları kontrol et, balık yakala diyordu. Çocuğu çağır, komşuyu çağır şeklinde. Ee, şimdi hemen hızlıca başlayalım. Ee, şurada otuz altı metrede bir şey var. Ha, pardon, burası evin içi. Vay, değişik böyle mütevazi bir ev. Burada tuvalet mi? Yok, değil. Şimdi e, ha, burada bir şey var. Ha, bu alt kat. Tamam. Şu alt kata bir inelim. Kiler burası. Ne yazdı demin? Demin ne yazdı? Ha, tamam şu. Killer. <laughs> Tamam, şu killer'e indik. E, Cellar mı okunuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Oo, oo. Tüfekler. Bu işaret fişeği herhalde. Yok, revolver'mış. Ee, tamam. Abi. Ha, go fishing dedi. Ben yanlışlıkla bastım. Aa, yanlışlıkla bastım. Neyse tamam. Ba- balıkla başlayalım o zaman. Amca da yok. Kendi başımıza öğreneceğiz. Tamam. Ne zamandır e, şey öğrenmek istiyorum. Şey, balık oyunu oynamak istiyorum. Bu arada deminki videoda şöyle demiştim. Aa dedim, kano mu derken gitmişti. Şuraya oturabilir miyiz? Tabii ki. Şimdi oturduk buraya, buraya atalım. Şimdi buna basınca tamam. Ben basılı tuttum ama doğru mu yaptım bilmiyorum. Şöyle şöyle yapacağız mı? Böyle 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 yapacağız mı? Bekleyelim. Bir hareketlilik var galiba.
Come on.
Ben çekiyorum, o da çekiyor.
Yeah, nice catch.
Uf. Bildiğin bu sazan lan. Kedigillerden sazan. E peki ne yapacağız şimdi? Dur. Abicim oraya atamıyorum. Niye? Ha, şimdi atabiliyorum. Tamam. Collar var. Bu ne? Kovaya atamıyor muyuz? Ne oldu? Attın mı içine? Gerçekten atıp atmadığımı anlamadım. Burada yağ var. Dur bakalım. Oturmayacağım bu sefer. Bunu kendi yapıyormuş ya. Basmaya gerek yokmuş. Şöyle çekeceğiz mi?
Boş geldi. Şimdi espri yapar mı oyun bize böyle e, şey çıkar mı? Eski bir kullanılmış ayakkabı veya çorap. E hızlı mı çekiyorum? Biraz daha yavaş çekelim. Demin biraz daha yavaş çekmiştik.
Come on.
Böyle böyle yapmıştık. Bak gene sazan.
Ooh, nice catch.
Oldu mu? Bayağı bir geriliyor ha. Ama aha.
Come on.
Bak gene böyle çek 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 yapıyorum. Çek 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 bırak yapıyorum. Hop. Gene sazan. Başka balık yok mu abi bu?
Nice catch.
Bu kocaman göl mü bu? Su birikintisi. Abi bu kadar küçücük birikintide balık nasıl olsun ya? Yani küçük küçük balıklar neyse de kocaman sazan buluyoruz. Yarım kiloluk sazan. Ne yarım kilosu ya? Kaç kilo gelir o? Dur bakalım. Kaç tane yapacağız ki? Acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz? Bir şey oldu demin. Farklı bir şey oldu. Demin e, deminki gibi gelmedi bak. Bak daha farklı bir şey oluyor. Şu an bak boşa çekeyim bir. Bak daha daha farklı bir şey oluyor. Deminki gibi gelmiyor olta. Bak.
Come on.
Ha şimdi tekrar demek ya, düzeldi. Demin böyle yapamadım işte. Tamam başka bir şey yapsak bununla.
Ooh, nice catch.
Bu ne mesela? Abi ben direkt bunu götüreyim şeye. Fırına. E'ye bassam bir şey olmuyor. Buna basınca bir şey olmuyor. Buna basınca kayboluyor abi. Abi daha ne kadar yakalayacağım ki? Tamam ben başka bir şey yapmak istiyorum. Abi niye balık yakaladın demiyor hala. Acaba yanlış bir şey mi yapıyorum diyorum ama.
Bak yine tuhaf bir şey oldu. Dur bakayım. Vay bak o detayı iyi yapmışlar. Ben içinden geçer diye düşünmüştüm.
Come on. <sighs> Nice catch.
Tamam. Direkt bunu şeye götüreyim. A- abi ben yanlış bir şey mi yapıyorum acaba ya? Cooler'ın içine koy diyor. Cooler bu değil mi abi? Daha ne kadar yapacağız? Bitmedi mi? Bir kere daha yakalayalım. Peki.
Come on.
Abi zaten minnacık şey.
Oh, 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 do not do that.
Bırakalım da çoğalsınlar ya. Kaç tane yakaladık?
Come on. <clears throat> Nice catch.
Ne o ya? Empty now derken ben yakaladıklarımı geri mi atıyorum acaba?
Come on. Oh, don't do that.
Başka bir şey yapmak istiyorum ben ya. Suya atlayamıyor muyum?
Oh.
Yo. Aa bir şey attı. Ne oldu? Bir şey düştü sanki. Yansıma mı? Abi ben başka bir şey yapamıyor muyum?
Oh.
Abi o cooler'da bir problem var bence ya. Buna basmamam mı lazım? Neyse bir tane yakalayalım.
Come on. Oh, don't do that.
Ya abi deminden beri yakalıyordum. Niye şimdi yakalayamıyorum?
Come on.
Bu daha farklı bir şey ha.
Oh, nice catch.
Oldu mu şimdi? Oldu. Şimdi hemen diğer görevleri yapalım hemen iki dakika. Ee, diğer görevler nerede? Ha, şurada. Oo, bayağı bir ilerlemişiz. Şimdi ne var? Ee, atı kontrol var mesela. Atı kontrol edelim. Herhalde bu at. Bisiklet falan yok mu ya? Böyle elektrikli scooter falan. Bu ne? Tuzak mı yapmışız? Arabayı ters çevirip üzerine niye tahta koymuşuz ki? Ya biz mi yaptık, ayı mı yaptı? Dur bakalım. Bak burada da öyle. İlginç. Küvete benziyor. Şimdi içeri nasıl gireceğiz? Burada bir şeyler var. Aa, at. Aa, part iki.
All righty.
Gel.
Come on now. Come on now. That's a good boy. Brung you an apple. Granny Smith, just like you like. Good boy.
Öyle öküz gibi yiyor ha. Ama at bu.
Good boy. You've been real good to me. You know that?
Bu mu atı kontrol etti yani?
Mm. Brought me a lot of good luck.
Abi kaç tane yer ki bir tane at?
Good times. Without you,
Bunun samanı falan da yok herhalde.
I don't, uh, well, I do not know. I want to thank you.
Elmayı nereden alıyoruz bu arada? Elmanın kilosu kaç para? Bu oyunda para var mı?
I want to thank you for all you done.
Bir şeyler satıyor muyuz?
Gonna go ahead and leave the barn door open behind me when I go.
Atı kesiyor muyuz? Dönerciye satıyor muyuz? Allah Allah.
You wanna leave, you go find someone else.
Bitmiyor ha.
I figure I
Böyle devam ediyor herhalde. Yani şu sağda üstte ya da solda üstte bir yerde yazsa, ha, bitti.
I'll leave you to it.
Cowboy var. Onu nasıl çağıracağız? Bu, bu, bu ne? Nereye gidiyor? Açılmıyor. Abi buraya oturup ne yapacağım ya? Manyak mıyım ben? Niye oraya oturayım ya? Şu arabayla bir turlayabiliyor muyuz? Yok.
Kaputu maputu da açamıyoruz. Tamam. Up up diyor sadece. Bari bunu sürelim. Bunu süremiyoruz. Tamam. Abi oyunda her şey süs mü ya? Açıl susam aç. Aa, bu ne? Açık kalsın. Şimdi çocuğu çağır falan filan. Nerede çağıracağız? Demek ki telefon var. Telefon nerede? Aha. Abi junk monk yani sonuçta vay neler de çalıyoruz. Ya burada şey yok mu? Mesela diyelim ki ben bu görevi yapmak istiyorum işte. Nasıl yapacağım? Ee, kendim gidebiliyor muyum acaba? Burada kim vardı onu da bilmiyoruz. Bir deneyelim kendimiz şunu yapamıyoruz, tamam. Aa, komşu ne tarafta? Bu mu komşunun evi? Yo. Nasıl çağıracağıma dair e, işaret falan da vermiyor. Oha. Aa, sığınak. Her şeyi düşünmüşler. İlginç. Burası e, çöp falan koyacağımız e, hurdalık gibi bir şey sağ taraf. E, diğer görevleri nasıl yapacağımı çözemedim. Bunları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. O tarafa gidilmiyor. Açıl susam nerede? Açıl susam açıl. Peki içeri girelim. E, su açıktı, kapanmış. Burada demek ki şey var. Abi bunun ne? Mesela bir detay herhalde bu.
Tamam, üst kata çıkalım. Çocuğu nasıl çağırabiliriz acaba? Yalnız bu açıkça söyleyeyim, burasını ranch'ten kopyalamışlar ha. Çünkü orada da aynı şekilde eve böyle çıkıyorsun. Orada da aynı şekilde bu taraf yatak odası. Oo, kim var? Adam karanlık oda yapmış. Değişik. Ben sıkıştım. Aa, bug'a girdi. Neyse ki düzelttim. Hadi bakalım. Bir de şuradaki odaya bakalım. Aa, tuvalet. Çocuğu nasıl çağıracağız? Çıplak mı diyeyim? Na- nasıl çağıracağız ya? Ya da komşuyu. Record. Tak buna. Yani tamam, netice itibariyle nasıl çocuğu çağıracağımızı anlayamadım. Domuzların yanına inelim. Bu arabayı çalıştırabiliyor muyuz? Çalıştıramıyoruz. Aa, domuzlar. E, burada araba vardı. Et almıştık. Domuzları açacaktık. Onu yapabiliyor muyuz? E, yapamıyoruz. Et met hiçbir şey yok. E, bu şeyin orası. Domuzların yanına gidemiyoruz. Domuzların suyu. Burayı da boşa. Burası ne acaba? Domuzu kessek bir tanesini. O da olmuyor. Ha, kano burada. Böyle devam etsek ulaşabilir miyiz acaba komşuya da çocuğa da? Burası çiftliğin sonu. Tamam. Demek ki gidilmiyor. Ben bir şey atlıyorum arkadaşlar. Niye atladığımı bilmiyorum. Bir şey atlıyorum ama. Eğer atladığım şeyi fark ettiyseniz e, lütfen yorumlarda yazın. Ben de kaldığım yerden devam edeyim. Tabii kaldığım yerden devam edebilirsem. Yani sonuçta şuradan e, main menüden çıkış yapacağım. Kaydedip kaydetmediğini de bilmiyorum. O zaman burada bir mola verelim. Bakalım kaydedecek mi ama onu test etmiş oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.